Arasında oğlan mailem, oğlan sözüne de gaylem, oğlan enişte bana demiş yalan aslanım, yalan kar yağıyor yağıyor, kar yağıyor yağıyor, ağamı giyeceğim, ağamı giyeceğim, sakallıya vardık da, sakallıya var, denizin kenarında, denizin kenarında kalayladım kazanı, kalayladım kazanı, bir güzelin uğruna, bir güzelin uğruna yedim Ramazanı, yedim Ramazanı, oğlan mailem, oğlan sözüne de gaylem, oğlan enişte bana demiş yalan aslanım, yalan.
Sevda işte buna denir Türkiye.
Ulan ben sana eşeğe bağla demedim mi lan? İyi bağla demedim mi lan? O kızına bakasın lan. Bir eşeğe bu lan. Dur lan. Dur lan. Lan.
Hocam mikrofonu al. Dolan dolan oğlum. Hocam.
Sızlıyor, sızlıyor, sızlıyor. El bir yol öpeyim, el bir yol öpeyim. Hocam böyle nereye gidiyorsun? Eşek arıyorum. Eşek kime? Su başını. Hiç, hiç türkü söyleyerek eşek aranır mı? Ee, el elin eşeğini türküyü söyleyerek arar elbette.
Niye ağlıyorsun ben?
Öğretmenim,
Kömür de almadık bu, bu sene. Yine geçen sene gibi donacağız bugün de.
Tabii ya donacağız. Çalışmadı gitmedik. Gezdik öyle.
Gezmeseydik kazanırdık.
İyi iyi. Yorgan nerede?
Peki getiriyorum.
Allah Allah kızım kapıda kıyamet melek kapıyor ben bakıyorum.
Hadi git de bak.
Ben gidiyorum. Dört kavga çıktı. Bana gelip Allah Allah, yorgan nerede ya? Adam da gitti, yorgan da gitti. Yorgan gitti, kavga bitti kızım ya.
Yakla bak, yakla.
Ama çok uyumuştuk ya. Kızım suyu getir. Havluyu getir kızım. Kızım ben pazara doğru gidiyorum.
Hadi güle güle.
Ha birisi gelirse hoca pazara gitti de.
Oldu.
Ne alacağım sesi?
Eşek, eşek, el altına eşek, ayak mı? Eşek, el altına eşek. Eşek, el altına eşek, ayak mı? Eşek.
Hayır işte. Komşu.
Sağ ol.
Bu eşeği satıyor mu?
Evet.
Kaç altına?
Elli.
İşine bir bakayım.
Bak hoca.
Kızım kaç, oğlum kaç altına?
Elli dedim ya hoca.
Ver bakayım sen elini. Yirmi altı.
Olmaz.
Otuz altı haydi.
Hoca hoca. Hoca. Kadir'den çağırsın sen ha.
Annem babamı dayak yaptım, annemle babam beddua etti, ben de yatacak var dedim. Sana gelince bir var bir adamın sana yalan atacağım. Hocam benim yatacak yerim yok. Üç beş altı mı? Aman hocam. Ay. Eşek yok. Hadi canın sağ olsun. Evet, dostlar sağ olsun. Eyvallah.
Kaç tane? Öğretmenim o kadar az bir şey kalır ki ya. Söylemem için sınıf harcamayalım öğretmenim.